Merhaba. Elimde Swiss Charger marka Bluetooth kulaklık var. Kendi kullandığım kulaklık. Ama şarj almıyor. Böyle bir sıkıntısı var. Tabii neden şarj almadığını tahmin ediyorum. Büyük bir ihtimal içindeki beklemeden dolayı lityum polimer batarya arıza yapmış, bozulmuş ya da kullanım ömrünü tamamlamış. Güzel bir kulaklık. O nedenle bir bakalım ne durumda, bataryası ne durumda. Şöyle baktığımda yandan sökülebileceği gözüküyor. Evet, kolay da bir yöntemle. Daha önce sökmüştüm tabii ben bunu. Gördüğünüz gibi mikro bir devre var üzerinde. Küçük bir tırnağı var. Şu yanlarda. Tabii tırnakları kırmadan ki kolayca çıktı. Evet. Üzerindeki lipopil şişmiş gözüküyor. Göründüğü gibi. Üzerinde 40, 11, 19 yazan bir lipopil. Burada 40, 11, 19 nedir? Ondan bahsedeyim size. Şimdi bu lipopilin aslında fiziksel ölçülerini veriyor. Şöyle gösterecek olursam, lipopili bir şu şekilde bir yapıya sahip olduğunu düşünürsek, burada belirttiği ilk değer yani 40 lipopilin kalınlığını veriyor. Yani 4 milimetre olduğunu veriyor. Lipopilin kalınlığının 4 milimetre olduğunu gösteriyor. Yanındaki 11 lipopilin genişliğini veriyor arkadaşlar. O da 11 milimetre genişliğini ifade ediyor. Hemen peşinden 19 ise lipopilin uzunluğunu veriyor.
Yani burada dikkat edeceğimiz ilk değerler bunlar. Yani cihazınıza uygun bir boyutta li-po pil seçerken bu kriterlere bakacaksınız. Bir diğer noktada lipopilin kaç miliamper saat olduğunu lipopilin üzerindeki değerlerden araştıracaksınız. Tabi burada miliamper değeri sadece şarj ömrünün saat olarak ne kadar gideceğini ifade eder. Bunu araştırdığımda 60 miliamper saatlik olduğunu öğrendim. Yani 60-70 aralığıydı zannediyorsam. Tabi boyutu önemli. Öncelikle yerine sığacak mı? Ama ben 40, 11, 19'u bulamadım hiçbir sitede. Onun yerine uyan boyutları itibariyle 40, 12, 15 buldum. Yani 40, 12, 15 derken nedir? Yine kalınlığı aynı 40. Genişliği 11 değil de 12. Uzunluğu da 15. Tabi 60-70 miliamper saatlik bulamadığım için 50 miliamper saatlik takacağım. Bu da şarj süresinin daha az gideceği anlamına geliyor ama benim için önemli değil. Şimdi mevcut bozuk pili, bataryayı çıkarıp yerine yenisini lehimleyeceğim. Evet, şimdi elektronik mikroskop altında tabii görmek zor, biraz da rahat çalışmak için mikroskobu tercih ettim. Yavaşça kısa devre yaptırmadan mevcut bataryamızın uçlarını söküyoruz. Evet, şu anda ısındı, söktük. Artının eksinin nerede olduğunu unutmayalım. Evet, mevcut bataryamızı söktük. Söktüğüm bataryayı bir ölçüyorum. Gerçekten hiç şarj almamış. 0 volta yakın bir voltaj var üzerinde. Şimdi yeni aldığım li-po bataryayı ölçeyim. Evet, 3.2, 3.3 volta yakın bir voltaj var. O da şarjsız tabii ki. Bu da biraz beklemiş bir batarya hatta. Normalde 3.6 volt civarı bir voltaj olması gerekiyor üzerinde. Bakalım şarj alacak mı?
Şimdi yeni bataryamın uçlarını, kablo uçlarını önce reçineye batırdım. Şimdi havyama biraz lehim alarak şöyle göstereyim hafiften. Ön lehimleme yapıyorum ki daha rahat lehimleme yapalım. Sonra dikkatli bir şekilde yine kısa devre yapmadan yerine lehimleyeceğim. Biraz lehim alıp tekrar takviye yapacağım. Çok dar bir alan. Orada gözüktüğü gibi değil. Dikkatli bir şekilde. Evet, lehimledik. Şöyle baktığımda bir sıkıntı gözükmüyor. Tekrar bir ölçüyorum. Voltajda bir kısa devre var mı? Evet, yok. Şu anda lehimleme işlemimizi yaptık. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Ona bir kontrol edelim. Evet, bataryamızı lehimledik yerine görüldüğü gibi. Şimdi bir deneyelim toplamadan önce. Daha önce hiç açılmıyordu. Tuşa belli bir süre basıyoruz. Evet. Evet, açıldı. Şu anda LED'in yanıp sönmesinden de çalıştığını anlıyoruz. Şimdi kapatıp toplayalım. Evet. Şimdi burada toplarken yine dikkatli olacağız. Bataryamız aşağıda, altta kalacak. O nedenle batarya kablolarımızın kısa devre olmamasına dikkat ederek pilimizi yerine oturtturup güzelce topluyoruz. Şöyle ben kablolarını bir ayarlayayım önce. Kabloların düğmelere, butonlara gelmemesine dikkat ederek mevcut mikrofonuna yine dikkat ederek topladık.
Evet. Tırnaklar oturdu. Evet. Tekrar bakalım. Evet. Şu anda çalışıyor. Şimdi şarja takıp bataryasının tamamen şarj olmasını bekleyeceğiz. İşlem bu kadar.